Bir de hastalıklarda şöyle tabi hafif hastalıklarda hemen ilaç da kullanmamak da daha iyi muhteremler. Yani İslam'da tedavi vardır. Tedavi vardır ama biraz az bir şey de bir, bir sabretmek ona. Nedir bu? Günahları döker muhtemelen böyle. Hafif hastalıklarda hemen ilaç almamak gerekiyor. Gerçekte insanın sağlığı açısından da bu daha doğrudur bu. Çünkü Allah Teala bizim bedenimizde bir savunma sistemi kurmuş. Bedene savunma sistemi var bedenimizde. Biz farkında değiliz. Ama bedeni yaratan Yüce Mevla o sistemi kurmuş muhteremler. Bedenimizde mikroplar girdiği zaman ne yapıyor? Hemen ak yuvarlar. Beden sinyali veriyor bakınız. Yani parmağın ucundan böyle bir kanama olsun, bir şeye bassın, orada mikrop girsin, hemen beden genel bir alarm veriyor, bedende veriyor. Hem ak yuvarlar, beyaz hücreler oraya koşuyor muhteremler. Yutarak onları imha ediyorlar. Bir de başka mikrop türleri var. Ve bir de toksinler var. Nedir toksin? Mikrobun saçtığı zehir bedene. Toksin diyor bunlara. Böyle bir toksinde zehirleme bedene girdiği zamanlar buna akyuva, akyuvalar bunlara karşı savunma yapamıyorlar. Zehirlere, toksinlere karşı. Ne gerekiyor bu sefer? Mevlam baş sistem kurmuş muhtemelen. Bakın ben kurmuş. <laughs> Atakorlar muhtemelen, atakorlar bunlar. Bunlar ne yapıyorlar? İşte bu zehirleri, bu zehirli mikropları hatta o zehirin türüne göre beden o atakorları üretiyor muhtemelen. Ona göre muhtemelen böyle. Bunlar bunlar sabı yok, yok bunlar da böyle şey. Şimdi bir insan hafif hastalandığı zaman ilaç almazsa ne oluyor? Bedenin savunma sistemi doğal olarak çalışıyor. Bak muhtemelen. Ama bir insan hafif hastalandı. Biraz grip oldu, biraz bir şey oldu. Hemen ilaç yerine ne oluyor? Bedenin bu savunma sisteminin doğal yapısı bozuluyor. Yani beden tembelleşiyor, sistem tembelleşiyor. Derler. Yani demek ki bunun için yani dinimizde ne buyuruyorsa onları tam uygulayabilsek her açıdan biz de kârlıyız muhtemelen.